Evet, burası Sincan Ayaş Yolu. Ayaş Yolu üzerinde Fatih dönüşüne köprü altında Fatih Köprü bayratında kaza meydana geldi. Kazada iki kişi yaralandı. Olay yerine 112 sağlık ekipleri ve şu an gördüğünüz gibi polis ekipleri geldi. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Geçmiş olsun. Siz mi yaptınız kazayı?
Birader yaptı ya.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kaza nasıl meydana geldi? Şu an canlı yayındasınız. Geçmiş olsun bu arada. Nasıl meydana geldi kaza?
Ya kaza nasıl geldi? Ben sol şeritten geliyordum. Oradan arkadan biri birine vurunca
Evet. Ankara istikametinden mi geliyordunuz?
evet, Ankara Ayaşlara, Sincan'a gidiyor.
Ne tarafa gidiyordunuz? Ayaş tarafına.
Yeni kente gidiyordu.
Evet.
O arada arkadan vurunca ben direksiyon hakimiyetini kaybettim. Evet. Sağ bariyere vurunca evet, şoför benim.
Şoför sizdiniz. Herhangi bir yaralınız, can kaybınız yok.
Var. Yaralımız var.
Durumu nasıl, sağlık durumu?
Bilmiyorum, hastaneye götürdüm. İki tane yaralımız var.
Evet. Ağır olmadığını söylediler ama inşallah ağır değildir.
Hastane. Yani yok, yani kırık vardır yani.
Evet.
Bayağı kontrol sağ olun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet. İki tane yaralı var arkadaşlar. Birinin durumu, sağlık durumu kırık çıkık olduğu gördüğünüz gibi vatandaş da söyledi. 06 BHN 038 plakalı kazaya karışan araç. Evet, trafik biraz yoğun arkadaşlar. Bu arada lütfen şunu söylüyorum. Canlı yayındayken telefon etmeyin. Evet, kazaya karışan araç da bu. Kazada iki kişi yaralandı.
Evet, diğer araç 06 HH 092 plakalı araçla kazaya karışan araç. Can kaybı olmazken iki yaralı var. Can kaybı olmadı arkadaşlar. Buna da şükürler olsun. Olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri yaralıları çevredeki en yakın devlet hastanesine kaldırdılar. Geçmiş olsun. Kazaya siz de mi karıştınız? Araçla mı kaza?
Birader merhaba.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abicim.
Kazaya 3 araç karıştı zannedersem.
4 araç.
4 araç mı?
4 araç.
Evet, zincirleme kaza meydana geldi. Siz de aracınız şoförüsünüz değil mi?
Evet, evet.
Geçmiş olsun bu arada.
Allah razı olsun.
Kaza nasıl meydana geldi?
Kaza nasıl meydana geldi? Ben ikinci şeritten giderken arkadan bam diye...
Ankara istikametinden mi geliyorsunuz?
Yok şey o tarafta.
Evet, Ankara istikametinden geliyorsunuz.
Ankara.
Yenikent istikametine gidiyorsunuz.
Evet, Sincan'a dönecektim.
Evet.
Sincan'a dönecektim. Arkadan bam diye bir ses geldi.
Evet.
Ondan sonra da ben aracım döndü. Sola doğru yanaştım yani.
Yaralı, can kaybınız var mı?
Bizde yok Allah'a şükür yani. Bende yok.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Evet, bu arada 06 EKS 47 plakalı aracın kaza yapan araç. Arkadaşlar kazada zincirlemeli kaza meydana geldi. 4 araç kazaya karıştı. Evet. 4 araç kazaya karıştı. Sincan Ayaş yolu üzerinde kaza meydana geldi. Kazada 4 araç kazaya karıştı. 2 yaralı.
Sincan Ayaş yolu üzerinde Fatih Bayratı'na dönüşünde kaza meydana geldi. Kazada iki kişi yaralandı. Kazaya 4 araç karıştı. Zincirlemeli kaza meydana geldi arkadaşlar. Can kaybı yok. 2 yaralı var. Bu arada Sincan Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik polisleri de gördüğünüz gibi buradan diğer Ankara istikametinden gelen araçlar, otomobillere yardımcı oluyor. Keşke kaza olmasa. Arkadaşlar dikkatli olalım. Defalarca her yayınımda bunu söylüyorum. Geçmiş olsun. Siz sizin aracın sahibisiniz değil mi? Nasıl oldu kaza? Siz de kazaya karıştınız.
Bilmiyoruz ki biz de abi. Abi bir anda oldu.
Şoför sizdiniz.
Aynen. Önüme Focus geçti. Gri Focus var ya.
Evet. Ankara istikametinden mi geliyordunuz?
Aynen. Ankara.
Sincan istikametine gidiyorsunuz.
Aynen. Şuradan U çekip bura kapalı ya.
Ha, Bariyat'tan Fatih Bariyat'ına döneceksiniz.
U çekip.
U çekip.
Yok. İleriden U çekip yukarıya dönecek.
Evet.
İstasyon mahallesi var ya.
Evet.
Oraya geçecektim.
Evet.
Fokus birden önüme geçti. Ondan sonra bu takla açtı. Nasıl oldu ben de anlamadım tam.
Can kaybınız yok, yaralınız yok.
Yok çok şükür. Yok çok şükür.
Şükürler olsun. Allah korumuş.
Allah razı olsun abi. Allah beterine saklasın inşallah.
Ne söylemek istersin diğer şu an bizi izliyorlar.
Valla.
Şoför araç kullanan, direksiyon başında araç kullanan kardeşlerime ne söylemek istersin?
Dikkat etsinler yani abi işte. Kaza ansızın oluyor. Ölüm de olabilirdi yani. Bir tane ablamız sıkıştı.
Evet. Evet.
Hastaneye götürdü.
Allah korusun. 4 araç mı karıştı araca?
Dört araç. Dört araç.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Değerli eşyanı aldım bilgisayarda.
Abi ben karnım da içine koydum.
Al abi o bilgisayarın açını, değerli eşyanı al.
Kapıyı kilitledim abi.
Al abi değerli eşyanı. Al değerli eşyanı.
Çekici geliyor abi.
Olsun abi, değerli eşyanı al, tekrar sıkıntı olmaz. Al değerli eşyanı.
Evet, kaza yapan araçtaki şoförün değerli eşyaları sahibi tarafından teslim ediliyor ve araç
Anahtarı
kaldırılacak. Diğer araçta olay yerine gelen çekici aracı kaldırıyor. Evet arkadaşlar, Sincan Ayaş yolu üzerinde Ankara istikametinden Sincan istikametine gitmekte olan hareket halinde 4 araç zincirleme kaza meydana geldi. Kazada 2 kişi yaralandı. Yaralılar en yakın devlet hastanesine kaldırıldı. Durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Birinin kırığı ve çıkığı olduğu öğrenildi. Burası Sincan Ayaş Yolu Fatih varyatı, Fatih Köprüsü'nün hemen altı. Canlı yayını sonlandırıyorum. Bir dahaki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar, elimden geldiği kadarıyla olan biten, keşke kaza olmasa, keşke yaralı olmasa, keşke ölüm olmasa. Birisi de bu maalesef kazaları duyurması lazım. Benim işim de sizlere üzücü haberleri duyuruyorum.
Keşke duyurmasam. Bizim de işimiz bu. Bu işi de yapan biri olması lazım. Kimse yapan olmadığı için, Sincan'da hiçbir gazeteci bu işi yapmadığı için bu işi ben yapıyorum. Allah'a emanet olun. Beni takip ettiğinizden dolayı hepinizden teşekkür ediyorum. Bu arada paylaşmanızı da rica ediyorum. Sayfamı beğenmenizi rica ediyorum. Allah'a emanet olun.